Merhaba arkadaşlar, Oyun Bölgesi kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle temsilcimiz Osmanlıspor'un UEFA Avrupa Ligi'ndeki playoff maçını oynayacağız Midtjylland'le. Bugün salı arkadaşlar. Perşembe günü olacak maç. Yarın da Başakşehir maçını, Perşembe günü de Fenerbahçe maçını oynayacağım. Midtjylland seçelim. Evet, başlayabiliriz. En son Rafael Van der Vaart'ı aldı. Midtjylland kadrosunu Van der Vaart'la güçlendirdi. Kadroda ellenecek bir şey yok. Maça girelim. Nif antrenman olacak. Devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. İşte Midtjylland Osmanlıspor temsilcimiz Osmanlıspor. Midtjylland deplasmanında inşallah kazanacağız. Şöyle maç başlıyor, biz başlıyoruz. Umar, Badu Encaye, Bebo, Bebo, Larsen, Van der Vaart, Sisto, Sprav, Nissen, Hansen, Novak, Royer, İbrahim Laval, Van der Vaart, Rahim Laval, Bebo, Torje, Nissen, Novak, Novak, Royer, Larsen, Hansen, Nissen. Nissen bir sakatlık geçirdi. Musa, Musa, Musa ve top yandan dışarı gitti. Out. Musa. Evet, Nissen bir sakatlık geçirdi bu arada. Galiba devam edebilecek. Zıkkala, Novak, Kuşic, Van der Vaart, Václav Kadlec, Kuşic, Arthur, offside bu arada. Endrek serbest vuruş. Arthur, Nissen, Sprav, Novak, Royer, Bravo Uğur, Riyasevic, Umar, Rahim Laval, Larsen müdahale etti. Andersen, Nissen, Sisto, Sprav, Novak, Rahim Laval, Taç, Royer, Novak, bir taş daha. Royer kullanacak. Uğur Demirok müdahale etti. Rahim Laval bayağı açtı ayağından. Václav Kadlec, Pušić. Sisto vurdu, Artur Bravo. İkinci pozisyon. Pušić tehlikeli geldiler. Pušić. Pušić şut ve ağlara gitti. Václav Kadlec attı. Midtjylland 1-0 öne geçiyor. Václav Kadlec. Rahim Laval. Umar. Umar. Umar gidiyor. Taç kullanacağız. Umar hemen verdi. Riyasevic. Badu Ndiaye. Van der Vaart müdahale etti. Kadlec. Andersen. Nissen. Zukala. Rahim Laval. Rahim Laval. Umar. Riyasevic. Rahim Laval. Webo. Hadi Webo. Vur Webo. Andersen kurtardı. Thiago Pinto. Nissen'e çarptı. Webo. Kale defans ve gol. Bu sefer gol. Webo attı. Webo attı. Beraberliği yakalıyoruz bu sefer Webo. Topu ağlarla buluşturdu. Webo, Webo, Webo. İşte Webo'nun golü. Defanstan sekti. Yükselen top sonra Webo yine vurdu kafayı. Ağlara gitti. Bir birlik beraberliği yakalıyoruz. 23 Kadlec, 31 Webo. Larsen, Royer, Sprav, Larsen, Van der Vaart, Van der Vaart, Pušić, Vur. Devam ettiriyor hakem. Rahim Laval. Webo'ya doğru. Webo'ya doğru. Webo aldı. Orta Larsen, ikinci pozisyon Andersen. Larsen'e çarptı, sonra kaleci aldı. Sisto, Pusic, Van der Vaart. Sisto, Musa, Ndiaye. Ndiaye Hansen müdahale etti. Sisto, Sprav, Novak, Andersen, Hansen, Thiago Pinto, Badu Ndiaye, Umar offside bayrağı kalktı. Umar için. Hansen, Musa, Musa, aferin Musa, Musa hadi Musa, olmadı. Son anda defans tam vuracakken. Pusic, Sisto, Pusic, Sisto, Hansen, Novak, Arthur kalesinden çıktı. Pusic. Bravo Thiago Pinto. İlk yarı bitti. 1-1 bitti. İyi oynuyoruz. Konsantrasyonumuzu kaybetmeyelim. İkinci yarıda birlikte olacağız. Devam ediyoruz. İkinci yarı ve Midtjylland başlıyor. Hansen. Nefes nefese kaldım, aşağı indim bir. Arkadaşlar neyse. Van der Vaart, Pusic. Van der Vaart. Van der Vaart. Badu Ndiaye. Pierre Webo. Webo. Sisto. Hansen. Nissen. Larsen. Novak. Van der Vaart. Larsen. Sprav. Nissen. Rahim Lawal. Ndiaye. Şimdi Umar. Umar. Orta geldi. Larsen müdahale etti göğsüyle. Royer. Sprav. Sisto.
Uğur Demirok. Katleş, dikkat etmek lazım Vryasevic. Uğur Demirok. Thiago Pinto. Torje. Oyunda tuttu. Torje. Larsen. Sprav. Royer. Orada müdahale vardı Sprav'a. Van der Vaart faulü çaldı. Bu sefer faulü çaldı. Dikkat, sarı kart gelecek. Evet, sarı kart. Dortmund'un Zukala'ya. Yakup Poulsen. Direkt kaleye. Arthur ve korner. Sisto kullanacak. Evet. Kaleye doğru açtı. Arthur aldı. Rahat aldı. Umar. Umar. Umar geçmedi. Nissen. Hansen. Ndiaye olmadı. Hansen. Hansen. Sprav. Katleç. Poulsen. Katleç. Orta geldi. Defansa çarptı. Novak. Novak, dikkat etmek lazım. Ortaya açtı. Arthur çıktı. Arthur aldı. Şimdi Uğur Demirok. Uğur Demirok kaptırdık. Royer. Sprav. Royer. Çıkarken kaptırdık. Dur, Webo'yu çıkarmayacağız. Musa Çağıran yine yoruldu. Mehmet Güven girecek. Royer. Novak. Larsen. Hansen. Zukala. Rahim Laval. Geçmiyor pas. Hansen. Sprav. Poulsen. Novak. Umar. Umar değil orta. Musa. Webo. Webo verdi. Ndiaye. Ndiaye. Şut! Andersen ve top dışarıda. Korner. Torje etkili geldik. Hadi çocuklar. Ndiaye. Mehmet Güven. Rahim Laval. Andersen sektirdi. Hansen şimdi top onda. Novak. Olmadı yine.
Hadi. Bulalım şu golü, bulalım. Novak. Larsen. Olson. Sisto. Hansen. Larsen. Novak. Vlasiewicz, Torje. Umar. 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 Free kick. Free kick kullanacağız tehlikeli yerden. Gabriel Torje gelecek topun başına. Haydi Torje. Torje geliyor. Hakem işaretini verdi. Biraz şöyle sağ. Torje. Şut. Ve Andersen son anda çıkardı. Andersen son anda çıkardı. Gol olmadı. Andersen çıkardı son anda. Torje. Umar. Rahim Laval. Şut. Ve top dışarıda. Bir korner daha kullanacağız. Torje. Umar Aminu. Orta geldi. Kafa vuruşu gelmedi ama. Poulsen uzaklaştırdı. Şimdi top Thiago Pinto'da. Thiago Pinto. Thiago o çok sert hareket. Çok sert. Sarı kart. Olsana sarı kart. Thiago Pinto. Torje. Torje. Kaptırdık. Torje yerde kaldı. Tehlikeli geliyorlar. Sisto. Sisto Mehmet Güven daha yakın. Zukala. Rahim Lavav. Rahim Lavav. Poulsen. Novak. Ve maç bitti. Midtjylland deplasmanında Osmanlıspor 1-1 berabere kalıyor. Yine de bir avantajı yakalıyor Osmanlıspor. Çok iyi oynadık ama maalesef kazanamadık, yapamadık. Kazanabilirdik. Maçın kırılma anı belki de Torje'nin kullandığı o free kick. Andersen son anda çıkardı. Ve maalesef kazanamadık.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bir Fenerbahçe Osmanlıspor'un Avrupa Ligi maçını oynadık. Midtjylland'le oynayacağı maçı oynadık. Bir Fenerbahçeli olarak Osmanlıspor'a başarılar diliyoruz. Bu bölümlük bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.